Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Arkadaşlar değişik bir başlangıç oldu.
Evet. Lan yüzü. Neyse, sıkıntı etmez.
Gözükmedi ki.
İyi gözüküyor.
Hızlıca hızlıca geçirdim.
Arkadaşlar bakın şu an biz 12 saat 56 dakikada oynuyoruz.
56 olmadı. 12 saat 6 dakika oldu.
Aynen. Ama arkadaşlar için normal olabilir. Yani çok normal çok fazla olabilir. Bizim için yani değil mi?
Aynen, çünkü bizim rekorumuz 9,5 saatti. Bakın içerisi biraz bulanık gözüktü bir an ışık olduğu için. Bakın bu şekilde ışığı açtık. Dışarıda da ışık açı değil bu şekilde. Dışarıya bakın. Nam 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 nam.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bizim için yani bak yani 12 saat oynamak yani. Ama 24 saat oynarsak o bizim için mükemmel olur.
Aynen, çok iyi olur. Çok fazla olur.
Hatta 24 saat bizim için normal bir oynama şey olur yani. Normal.
Bakın burada tarla var, gözükmüyor ama.
Evet, tarla.
Araba.
Kar. Ya Aliçan'ın yazamadığı şey. İngilizce'de Aliçan'ın bile yazamadığı bir şey. Araba.
Bakın arkadaşlar dışarısı böyle ışık. Oo, saat kaç, ışıkların hepsine bakın. Hepsi açılmış arkadaşlar.
Oğlum normal ki bu. Nesi şaşırdın sen bunu?
Bence normal değil.
Bence bu normal Şey ki oğlum 12.
değil.
Arkadaşlar bir şey ben böyle bir uyumama challenge yapıyordum. Gece 3-4'tü. Ben dışarıda baktım. Oğlum her yer açık. <laughs> Oğlum.
Arkadaşlar bayağı bütün ışıklar açık neredeyse. Baksanıza.
Aynen.
Buraya bakın. Burada 2-3 evinki açık sadece.
Oğlum benim için normal bu iş yani çok da bir şey değil.
Şurada bir tane araba var, çok gözükmüyor. Bembeyaz bir araba. Ama ekranda siyah gözüküyor o kadar. Bakın dibimizde bitki var kocaman. Benden daha uzun bu. Benim 2 metreden daha uzun bu arada.
Tabii daha uzun. Oğlum Arabadan da uzun, bu ne anlatıyor?
Araba değil, 2 metreden daha uzun. Arkadaşlar bakın. Biraz bulanıklaşıyor arada kamera. Biraz sıkıntı oluyor. Arkadaşlar bakın böyle bir araba geldi. Onun yüzünü göstermiyorum. Bakın arkadaşlar baya böyle tarla falan var. Sonra şuraya bak. O ışığa bak. Arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay.